Yoruldum ya. Yoruldum. Neyse, yapmam gerek ama. Yapacak bir şey yok. Ahmet abiye söz verdim sonuçta. Şunları da ekelim. Oh, sonunda. Tam burası da bitti. Başka nere kaldı? Of ya, of ya. Ha, tam buraları da yapmışım. Of, şurası vardı ha. O, ha? O da ne? Şurada bir şey var. Aa, o da ne? Oğlum görüyor musun?
Evet baba bak. Domuzlara havuç ver.
Tamam tamam, alın yiyin ya. Of, ben de değil. Bak orada havuçlar. Of. Bu da ne oğlum? Arkadaşlar siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Arkamda garip bir yol var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir yol var. Bu nereden çıktı hiç bilmiyorum.
Baba ben de bilmiyorum. Az önce yoktu. Az önce biz buraya geldik yemekleri toplamaya.
Evet oğlum, az önce yoktu. Arkadaşlar vallahi az önce yoktu. Yemekleri toplayalım arkadaşlar. Ee, sonrasında gidip oraya bakacağım. Hemen işimi bitireyim arkadaşlar. Çok merak ediyorum orada ne var. Şöyle arkadaşlar şuraları da toplayalım. Şuraları da. Of, yanlışlıkla arkadaşlar olmamışı kırdım ya. Ahmet abi inşallah kızmaz bana. Şöyle arkadaşlar şuraları da şöyle kaptım koydum. Buraya da tohumu, buraya da tohumu koydum. Şöyle arkadaşlar şunları da kıralım. Ve bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilsiniz. Enes Arslan ailesine yedi yüz binlik, pardon yedi yüz elli binlik dev aileye katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çok dev aileyiz he. Kimse bizi yenemez. yedi yüz binlik dev aile. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Arkadaşlar tamam, işimi bitirdim. Şimdi Ahmet Usta'ya gidip söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, Ahmet Usta'yı bulmam lazım. Buradan bakalım. Ah, Ahmet Usta. Merhaba Ahmet Usta. Ben işimi bitirdim. Burada kalanlar şöyle vereyim sana.
Oo evlat sağ ol. Tamamdır, süpersin. Heh, ödeştik, tamamdır, artık bir borcun yok.
Oh be, sonunda borcumu kapattım Ahmet Usta'ya.
Heh, hadi görüşürüz çocuklar.
Ah, gidelim hadi, gel oğlum. Görüşürüz Ahmet Usta.
Görüşürüz, görüşürüz Ahmet amca.
Hah, hadi gel bakalım oğlum. Ya Ahmet amcayı da arkadaşlar ee, şöyle hallettiğimize göre şimdi arkadaşlar oraya gideceğiz. Orada ne var çok merak ediyorum. Durun arkadaşlar. Mehmet abi burada. Ee, Mehmet abi merhaba. İçeride galiba bir eşyam kalmış. Alabilir miyim?
Allah çocuğum, bir şey olmaz.
Tamam abi, Mehmet abi sağ ol. Arkadaşlar Mehmet abiden bunları alıyorum ama Mehmet abi sonra ben misliyle veriyorum arkadaşlar. O beni çalıştırıyor zaten. Şöyle arkadaşlar şunları giyelim. Dur bir dakika, yanında giymeyelim Mehmet abinin. Şöyle şunları çıkartalım. Heh, tamamdır Mehmet abi ya, aldım aldım. Mehmet abi neredesin?
Evet tamamdır ya, şu fırınlara koyuyorum evlat.
Tamam, kolay gelsin Mehmet abi sana. Arkadaşlar koş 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 koş. Oğlum gel gel, çabuk gidelim. Şurada ne var çok merak ediyorum. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Şu tarafta ne var çok merak ettim ya. Baksanıza oradan e, bu ne böyle, ray galiba. Aa evet ray, vallahi ray arkadaşlar. Baksanıza nereye gidiyor ki bu ray? Şöyle bakalım arkadaşlar nereye gidiyormuş. Şöyle dümdüz gidiyor herhalde. Daha gidiyor. Daha gidiyor mu? Bakalım şöyle. Ee, başka gitmiyor ki. Bu kadar mı bu ray? Ha? Bu da ne? Oha! Arkadaşlar siren kafa. Vay canına arkadaşlar, gördüğünüz gibi ray siren kafanın içine geçiyor. Oradan galiba içine giriyor siren kafanın.
Oha baba ciddi misin?
Evet oğlum baksana, siren kafanın içine giriyor galiba buraya arkadaşlar. Galiba siren kafanın içinde özel bir yer var olmalı. Ya büyük ihtimalle öyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone bildirim aç ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmanız lazım. Bildirim açmış olmanız lazım. Like atmış olmanız lazım ve yorum yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Bunları yaparsanız çıkma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bakın ben de size twerk atıyorum. Work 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 work.
Yaşasın baba. <laughs> Trek atıyor.
Ya <laughs> oğlum ama bak bak böyle yapıyorum twerk arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar lütfen siz de kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar. Abone bildirim açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar üç kişinin ismini okuyacağım. Siz de bu üç kişinin arasına girmek istiyorsanız bu kanalıma abone olup bildirim açmış olmanız lazım ve like atmış ve yorum yapmış olmanız lazım. Hadi bakalım üç kişi okuyalım arkadaşlar. İlk kişi arkadaşlar Taner. Taner kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. İkinci kişi arkadaşlar Enis. Enis kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. Üçüncü kişi de arkadaşlar Açelya. Açelya kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederiz hepsine arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Size çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bunları yapmanız gerek. Arkadaşlar şimdi buradan raydan galiba yukarıya doğru çıkacağız. Hadi bakalım arkadaşlar çıkacağız. Hop şöyle. Oğlum gel gel. İlk önce sosis sen mi gidersin ben mi gideyim? Aa sosis gel gel gel. Hiç kaçışın yok maalesef. Atla bakalım buraya. Sen eyvah gitme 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 dur dur dur. Dur. Şimdi arkadaşlar sosisi içine koyacağız rayı. E, nasıl binecek? E, şöyle biraz ittirirsek arkadaşlar sosisi içine doğru. Ha tamam eyvah. Durun arkadaşlar ray şeyden çıktı yoldan. Sosis görüşürüz. <laughs> Hadi git. Aa arkadaşlar gitmedi. Galiba arkasında benim olmam gerek. Şöyle arkadaşlar sosisi yine ittirelim o zaman. Ee, of gitilmiyor ya.
Baba yanlış yerden itiyorsun. Evet oradan içeceksin.
Ha, tamam dur bir dakika arkadaşlar. Hemen sosu düzeltelim şöyle. Şimdi arkadaşlar aa, bir dakika gitme sos, bir dakika dur. Heh, tamam bir dakika. Şimdi Efe sen de bin, bin biz biliyoruz oğlum. Hazır mısın?
Hacıyım baba dikkat edeyim.
Tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız biz şimdi şeylere biniyoruz arkadaşlar, trenlere ve sonrasında siren kafanın içine gidiyoruz ha. Hadi bakalım. Hop şöyle arkadaşlar hazırsanız. Aa bir dakika ben raydan çıkmışım. Şöyle arkadaşlar tekrardan raya girmem gerek. Şöyle bir dakika. Ee, sosis bana vurmasa güzel. Eyvah. Eyvah. Hayır. Bir dakika. Sosis bizi bekle. Of hayır ya. Ah sosis bir dakika oğlum gitme tekrardan. Şöyle arkadaşlar şurayı tekrardan raya oturtturdum. Ha sosis şimdi tekrar gelecek arkadaşlar. O gelmeden önce hop e, bir dakika ilk ben bineceğim. Sonra e, yaşasın. E, tamam ya hazırladım arkadaşlar. Hadi gidelim. Hop sosis yürü bakalım oğlum. Korkma korkma bir şey olmayacak. Hadi bakalım arkadaşlar çıkıyoruz. Hoppala. Siren kafanın içine doğru gidiyoruz arkadaşlar hazırsanız. Hadi bakalım biz neler bekliyor. Hazırsanız gidiyoruz arkadaşlar. Oo, hayır gidiyoruz hayır. Burası da neresi? Oo nereye geldik?
He, baba şimdi iyi geldik böyle.
Ne bileyim oğlum. Oha, siren kafalar var arkadaşlar burada. Küçük siren kafalar. Siren kafanın içinde küçük siren kafalar var.
Oh oh oh, hoş geldin Enes. Ha ha ha, şimdi bize söylediklerimizi yapmazsan seni öldürürüz burada. Şimdi sıra sıra buradaki haritaların hepsine gireceksin ve suya ulaşacaksın. Hepsinde su var. Sıra sıra hepsini yapacaksın. Yoksa oğlunu yeriz.
Ne? Oğlumu yemeyin, ne diyorsunuz?
Hayır baba, yardım et.
Sen kimse oğlumu yiyemez, tamam mı? Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hah, kılıcım da var, bir sürü silahım da var. Sizi öldürürüm he yoksa.
Aa, sen bizi öldüremezsin. Sen kimsin? Ha ha ha. Enes Arslan ailesi eziktir. Ha ha ha. Kötüdür Enes Arslan ailesi. Noob'dur.
Aa, siz bittiniz şimdi. Enes Arslan ailesine laf söylemeyecektiniz. Çı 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 çı. Gelin ulan, hepinizi öldür. Ha? Yanlışlıkla geldik, durun arkadaşlar. Gelin lan buraya tekrardan. Ya, gelin lan buraya. Aa, çı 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 çı. Aa, hayır, öleceğim öleceğim. Aa, siz bittiniz oğlum, beni öldürmeyecektiniz. Gelin lan buraya. Hepinizi yakacağım. Piu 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 piu. Gelsenize lan. He, gelemiyor musunuz? Piu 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 piu. Sen de işte ta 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 tır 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 tır. Gel lan sen de. Gel şöyle pat. Bir tane de buna vurdum arkadaşlar. Tır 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 tır. Hop pa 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 pa. Sonra seni tır.
Hayır.
İşte bu kadar arkadaşlar. Enes Arslan ailesine laf söyleyenlere böyle olur. Ha. Arkadaşlar Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi haritalara girelim arkadaşlar. Hangisine girsek ki? İstediğime girerim. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Buna giriyorum lan. Girdim buna. Bu neymiş böyle? Çok garip. Oo, aa, bu ne böyle? Siyah bir karanlık gibi bir yer var. Aa, galiba şuradan gideceğiz. Bilmiyorum ki. Oo, buradan buradan, tamam tamam. Oo, suya gideceğiz arkadaşlar. Suya gidiyorum. Suya gidiyorum ve gittim. İşte bu kadar. Bunu çok basit bir şekilde geçtik arkadaşlar. Sıradaki hangisiymiş? Bakalım. Biz buna girdik değil mi arkadaşlar? Şimdi buna giriyoruz. Bu ne böyle? Vay canına. Wow, atladım arkadaşlar deliye. Wow, wow. Yeah, çok havalıydı be. Çok beğendim. Ee, ah şuradan geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğerine girelim. Bir tane daha var onların yanında. Hangisiydi? Bu. Buna giriyoruz arkadaşlar şimdi. Hop, buna girdik. Vay canına. Arkadaşlar Nether'a geldik, Nether'a. Vay canına, çok iyi yapmışlar. Ama aşağı düşüyor.
Nereye gideceğim? Aa! Nereye gideceğimi göremedim arkadaşlar ya. Durun tekrardan gidelim. Burasıydı değil mi? Aynen burasıydı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Suyu bulmamız gerek burada. Ee, suyu bulabilen var mı arkadaşlar aranızda? Lava atlayacağız galiba. Aynen lav var arkadaşlar. Demek ki lavın altında su vardır büyük ihtimalle. Hadi bakalım inşallah öyle olur. Ee, nereden? Ah buradan. Tamam bulduk. Ee, şimdi arkadaşlar lavın oraya doğru atlayacağım. Eyvah yine yanlış yere atladım. Aa yine öldüm ya. Tüh. Durun arkadaşlar durun yapacağım. Şunu şöyle atalım. Tamam. Şimdi ise e, lavın o taraftan atlayacağız. Yani bu taraftan. Şuradan şuraya atladım. Atladım gidiyorum. Aa, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Lav. Yes. İşte dediğim gibi bakın arkadaşlar su. Şuradan da geri gidiyoruz galiba. Hı? Burası nereye gidiyor arkadaşlar? Durun silah aldım elime. Heh tamam doğru yere gidiyormuş. Şimdi nereye gitsek arkadaşlar ki? Hmm, şuraya gitsek mi ki? Burası ne diye bir şey arkadaşlar. Hı? Burası neresi? Arkadaşlar garip bir yere geldim. Parkur yapıyorum şu an. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hop hop buradan buraya, buradan buraya.
Baba dikkat et.
Ha? Oğlum neredesiniz?
Arkandayız baba.
Aman dikkat edin oğlum, düşmeyin he. Arkadaşlar şimdi geldik. Korsanların yanındayız. Bunu böyle gırrrr diyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Burada ne yapacağız? Aa, buradan. Demek ki arkadaşlar şu iskelet kafalarını takip edeceğiz. Anladım bakın. Şuradan iskelet kafaları şurada da var. Şurada da var. Şuradan devam ediyor. Hadi. Iı, hadi. Ah tamam çıktık arkadaşlar. Hop hoppala buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya geçtik. Ee, buradan ne diyor? Şu tarafa geçeceğim diyor. Buradan buraya geçtik. Buradan buraya, buradan şuraya geçtik. Buradan şuraya atladım. Tamam, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Silah aldım elime arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Hop buradan böyle stop diyor. Asla durmam ben. Stop mu top işlemez bize. Hadi bakalım Enes Arslan ailesi. Gidelim şöyle. Hop buradan şuraya doğru çıktım. Hop çıktım tamam. Şimdi buradan nereye gideceğim? Buradan buraya. Oh burada sandıklar var. Boşmuş ya. Tüh. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Buradan buraya geldik vallahi bir yere yine arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim.
Yardım edin.
Aa bir tane kız bulduk.
He? Bu da ne baba? Lütfen bana yardım et amca.
Geldik geldik kızım. Merak etme, ne oldu sana?
Ben burada kaldım, annemi bulamadım.
Tamam, seni annene kavuşturacağız. Arkadaşlar bir tane kız bulduk ve bunu annesine kavuşturacağız. Ama arkadaşlar bunu diğer videoda yapacağız. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Biz bu kızı ailesine kavuşturmak istiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar bize destek çıkın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Enes Arslan ailesi. Hoşçakalın ve bay bay.